Kanal S TV ekranlarından herkese mutlu günler. Samsun'da her gün olduğu gibi bugün de Samsun'da yine dün yaşanan asayiş olaylarını anlatmak için sizlerle birlikteyiz. Hızlıca ilk haberimizle başlayalım. Samsun'da meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı. Tekkeköy ilçesi Sanayi Mahallesi Atatürk Bulvarı Samsun 19 Mayıs Stadyumu yanında meydana gelen olayda Saraç Ö idaresindeki hafif ticari araç direksiyon hakimiyetini kaybedilmesi sonucu viyadük yürüyüşü yan yol ayrımı bariyerine çarptı. Kazada yaralanan araç sürücüsü ambulansla özel bir hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili ise inceleme başlatıldı. İki kardeş akrabaları tarafından pompalı tüfekle öldürüldü. Ayvacık ilçesi Yeşilçam Mahallesi'nde dün saat 22 sıralarında meydana gelen olayda iddiaya göre 22 yaşındaki Serkan Ö aralarında yol kesme meselesi yüzünden husumet bulunan akrabası Şenol Kır ve Ersin Özkır'a sokakta pusu kurup pompalı tüfekle ateş açtı. Silahlı saldırıya uğrayan kardeşler ağır yaralandı. Ayvacık Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Şenol ve Ersin Özkır yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Silahlı saldırgan Serkan Ö ise olayda kullandığı pompalı tüfekle birlikte kaçtı. Jandarma olaydan sonra kayıplara karışan katil zanlısını yakalamak için çalışma başlattı. Olayla ilgili ise soruşturma devam ediyor. Ağıla giren kurt 24 koyunu telef ederken 15 koyunu da ağır yaraladı. 19 Mayıs Mahallesi Karacaoğlan Mahallesi'nde meydana gelen gece saatlerinde meydana gelen olayda küçükbaş hayvan besiciliği yapan Salim İnce'nin evinin yanında bulunan koyun ağılına giren kurt burada bulunan koyunlardan 24'ünü telef ederken 15 koyunu da çeşitli yerlerinden ağır yaraladı. Koyunların sahibi perişan halde çocuklarımı bu koyunlarla okuttuk diyen Salim İnce'nin eşi Aliye İnce başka gelir kaynağının olmadıklarını, koyunlarla geçimini sağladığını belirtti. Kom polisi tarafından düzenlenen operasyonda silah, kelepçe ve uyuşturucu ele geçirilirken olayla ilgili iki kişi gözaltına alındı. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı Koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Kom Şube Müdürlüğü ekipleri örgütlü suç operasyonunda firar durumda bulunan şahısların yakalanması ile ilgili yapılan çalışmalarda suç işlemek için kurulan örgüte üye olmak, örgüt faaliyeti çerçevesinde silahlı tehdit suçlarından aranan şahsın saklandığı yer tespit edilmesi üzerine şahsın yakalanmasına ve suç unsurlarının ele geçirilmesine yönelik dün Tekkeköy ilçesi Çiftlik Mahallesi'ndeki adresi operasyon düzenlendi.
Özel Harekat Şube Müdürlüğü ekiplerinde destek verdiği operasyonda biri pompalı tüfek üzere olmak üzere 3 adet tüfek, 1 adet kelepçe, 2 adet 6136 sayılı kanun kapsamında bıçak, bir miktar esrar maddesi ve 32 adet uyuşturucu etken maddeli haplar ele geçirildi. Olayla ilgili TA ve YET hakkında yasal işlem başlatıldı. Jandarma ekipleri tarafından düzenlenen operasyonda 580 gram kubar esrar ve 9 kök kenevir bitkisi ele geçirildi. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı. Çarşamba ilçesinin Sefalı mahallesinde meydana gelen olayda Samsun İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü, İstihbarat Şube Müdürlüğü, JASAT ve Çarşamba İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri uyuşturucu ile müdahale eklentileri ve bahçede yapılan aramada 580 gram kubar esrar, 9 kök kenevir bitkisi ve 1 adet hassas terazi ele geçirdi. Olayla ilgili YS gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerini tamamlayan YS Çarşamba Adliyesi'ne sevk edildi. Samsun'da narkotik polis tarafından düzenlenen operasyonda uyuşturucu ticareti yaptığı ileri sürülen bir kişi tutuklandı. Atakum ilçesi Esenevler Mahallesi'nde meydana gelen olayda Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri uyuşturucu ile mücadele kapsamında yaptıkları takip ve çalışmalar doğrultusunda uyuşturucu madde satışı yaptığı iddia edilen EY'yi gözaltına aldı. EY'nin ikametinde ve üzerinde yapılan aramalar 593 kapsül sentetik ecza ve 3,84 gram esrar maddesi ele geçirildi. Olayla ilgili bağlantısı olduğu tespit edilen 3 şüpheli şahıs hakkında uyuşturucu madde kullanmak suçundan işlem yapıldı. Polisteki sorgusu tamamlanan EY bugün Samsun Adliyesi'ne çıkarıldı. Nöbetçi mahkemeye sevk edilen EY uyuşturucu ticareti yapmak suçundan tutuklanarak Samsun T tipi cezaevine gönderildi. Samsun'da polis ekipleri okul çevrelerinde suç ve suçlulara göz açtırmıyor. 2022-2023 eğitim öğretim döneminde okullar ve çevresinde alınan tedbirler, güvenlik tedbirleri çerçevesinde Samsun İl Emniyet Müdürlüğü, Çocuk Şube, Narkotim, Asayiş Şube ve İlk Adım İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekiplerin katılımıyla okullarda denetim yapıldı. 50. Yıl Ortaokulu, Samsun Anadolu Lisesi ile Fatma Çavuş Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi çevresinde yapılan denetimlerde şüpheli şahıslar üzerinde arama yapılırken çevredeki kafe, internet kafe, büfeler ve iş yerlerinde de denetim gerçekleştirildi. Biliyorsunuz ki okullar Samsun'da olmak üzere tüm ülke genelinde 12 Eylül'de açılmıştı. İlk denetimler pazartesi günü başlamıştı 23 Nisan Ortaokulu'nda ve oradaki çocuk şube ekipleri okulun çevresinde bulunan büfe, internet kafe ve buna benzer salonları, kahvehaneleri denetimlemişti. Bununla beraber Kanal S TV ekranlarında şu anda yapmış olduğumuz yayına son veriyoruz. Bir sonraki gün Asayiş gündemiyle birlikte tekrar karşınızda olacağız. Takipte kalın.